Merhaba değerli Yenigün izleyenleri. Bugün 31 Ağustos Perşembe. İzmir'de öne çıkan olayları sizler için derledik. İzmir Büyükşehir Belediyesi Seferihisar sahil şeridini korumak ve çevre altyapısını güçlendirmek amacıyla başlattığı Seferihisar Akarca Atık Su Arıtma Tesisi, Terfi Merkezi ve Deniz Deşarj Hattı projesinin temel atma törenini gerçekleştirdi. Soyer projenin önemini vurgulayarak "Ben İzmirlilerin canını sokakta bulmadım" dedi. İzmir'de geri sayım sona erdi. İzmir Enternasyonal Fuarı gençlik temasıyla 1 Eylül'de başlıyor. Cumhuriyet'in 100. yılında düzenlenecek olan fuar, renkli kortej ve zengin etkinlikleriyle büyük bir coşkuyla ev sahipliği yapacak. İzmir Çevre Yolu Bayraklı tünellerinde seyir halindeki kamyonun açık unutulan damperi, tünelin tavanında bulunan ışıklı hız levhalarının bulunduğu demir profile çarptı. Çarpmanın etkisiyle demir profil yola düşerken facianın eşiğinden dönülen kaza kameralara yansıdı. Ayın dünyaya en yakın konumda olduğu, normalden daha parlak ve büyük gözlemlendiği süper ay İzmir'de Saat Kulesi ile birlikte görüntülendi. Seyirlik manzara oluşturdu. İzmir'de Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından yapımına başlanan Halkapınar Olimpik Yüzme Havuzu 2024 yılının sonunda hizmete girecek. Tesiste ayrıca fitness salonu, spa merkezi, çok amaçlı salon, kafeterya, soyunma odaları ve yönetim odaları da yer alacak. 31 Ağustos 2023 Perşembe günü altın fiyatları: gram altın 1667 liradan, çeyrek altın 2777 liradan, Cumhuriyet altını 11.064 liradan işlem gördü. Piyasalarda ise son durum şöyle: BIST 100 7944'ten, dolar 26.65'ten, euro 29.04'ten, petrol 86.03'ten ve bono 21.55'ten işlem gördü. 1 Eylül 2023 Cuma günü İzmir ve ilçelerinde hava durumu şu şekilde olacak. İzmir ve Buca 33 derece, Bornova ve Karşıyaka 34 derece, Karabağlar 32 derece, Çeşme ve Foça 31 derece, Urla 32 derece, Dikili 30 derece, Selçuk 33 derece, Çiğli, Menemen ve Ödemiş 33 derece, Aliağa 31 derece ve Torbalı 35 derece olacak. Haber bültenimizin sonuna geldik. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.